Herkese merhaba. Bugünkü konumuz S R C belgesi alma şartları nelerdir? iki bin yirmi altı ile beraber hangi şartları taşımanız gerekiyor? Tek tek incelemesini yapalım arkadaşlar. Öncelikle yaş sınırına dikkat etmeniz gerekiyor. En az on dokuz yaşında olmanız gerekiyor. Üst sınır genellikle altmış altı olarak belirlenmiş. Yolcu taşımacılığında sağlık durumuna göre de değişkenlik bu yaş gösterebilir. Bunu size söyleyelim. Eğitim ve sınava girmeniz gerekiyor. M E B onaylı bir kurstan yaklaşık otuz altı kırk bir saatlik bir eğitim alıp ardından da teorik bir uygulamalı sınav var. Bu sınavdan da başarılı olmanız gerekiyor. Aksi halde bu belgeyi alamıyorsunuz. Yani normal ehliyet gibi bir sınavı var ve bu sınava girmeniz gerekiyor. Bununla beraber psikoteknik raporu almanız gerekiyor. Yani S R C belgesiyle bile beraber birlikte ticari araç kullanabilmek için özellikle psikoteknik değerlendirme raporuna sahip olmanız gerekiyor. Bu da yasal bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Sınavsız geçiş hakkı ehl-, e, ehliyetini iki bin yirmi beş, e, pardon, yirmi beş Şubat iki bin üç tarihinden önce almış olanlar eğitime ve sınava girmeden arkadaşlar E-Devlet üzerinden muafiyetle S R C belgesi alabiliyorlar. Ama bu bilgiler sürekli her yıl güncelleniyor. Bu da aklınızda olsun. Önemli hatırlatma verilmiş. S R C belgesi olmadan ticari araç kullanmanın cezası iki bin yirmi altı yılı itibarıyla güncellenmiş olup hem sürücüye hem de araç sahibine ayrı ayrı idari para cezası uygulanıyor. Misal siz ticari çalışıyorsunuz ve araç başkasının adına, hem aracın plakasına ceza kesiliyor hem de aracı kullanan kişinin ehliyetine ayrı ayrı ağır cezalar kesiliyor. Ondan dolayı mutlaka S R C belgenizi alıp, e, yola çıkın arkadaşlar. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.